Merhaba arkadaşlar, ben Neco. Hepinize tanıştığıma tekrardan memnun oldum. Bugün sizlerle birlikte Baykuş Evi karakterlerini izleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Veya en baba karakterleri koyacağız arkadaşlar. Luz'un annesi. Luz'un annesi arkadaşlar bence güzel bir karakterdi. Ama yani o kadar da abartılacak bir karakter değildi. Şimdi ortaya koyalım. Bu adam kral adam amına koyayım. Bu adam, bu Emity'nin babası çok kral bir adamdı. Hiç karısı gibi bir adam değildi. O yüzden bu adamı da ortaya kadar bu adam. Ya sen var ya.
Öl ya.
Harbi,
Geber ya.
Allah öl.
harbi altına sıç ya.
Öl öl.
Altına.
Öl ya. Allah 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 Allah. Bunu buraya koyacağım arkadaşlar. Ona özel bölümü açtım. Bu karakteri de çok severim. Ama bakalım ortaya koy. O kadar değil bir karakter. Ya güzel karakter ya. Güzele koy amına koyayım. Koleksiyoncu. Yani kendisini çok severim. Çok iyi bir karakter bence kendisi. İlk başlar kötü bir karakter gibiydi ama sonradan iyi bir karakter oldu ortaya çıktı. O yüzden seni güzele koyacağım. Hunter. Aga. Benim favori karakterime geldik. Hunter. Arkadaşlar ben eskiden bak alay etmeyin ama Hunter ve Luz shipliyordum. Gerçekten Hunter ve Luz shipliyordum arkadaşlar. Ama tabii şu an shiplenmez. O zaman 2023'te neredeyse herkes bunu shipliyordu. İkisi shipliyordu 2023 zamanları. Ama bence şu an shiplenmez. Öğretmenleri. Öğretmenleri güzeldi. Eğlenceli karakterdi. Arada güldürüyordu cidden bu arada. Bunu ortaya koyarım. Ya seni sevmiyorum ya. Gitsin kötüye git. Heh, bir de orospu evladına daha geldik. Sen de öl ya. Sen de öl. Amity. Aga Amity'ye geldik. Benim en sevdiğim karakter aga. Amity benim en sevdiğim karakterdir. Bunu direkt babalara koy. Bunu direkt babalara koy. Yani bu karakteri de çok severim. Yani ama İda'ya cidden böyle bir kötülük yapmaması lazımdı. Tam farkına vardığı için onu güzel koyacağım. Serideki en daşşaklı ve en iyi karakterlerden birisi kendisi. Cidden kendisini çok seviyorum. O yüzden kendisini babalara koyacağım. Ya Willow'u çok severdim. Yani ilk güzel bir karakterdi. İlk başta çok masum bir karakterdi. Çok tatlı bir karakterdi. Hala kendisini çok seviyorum. O yüzden onu da güzele koyacağım. Luz'a geldik. Luz. Ya Luz cidden çok iyi bir karakter. Kendisine bir karakter gelişimi çok güzeldi. Hem görünüşü çok güzeldi. Hem eğlenceli bir karakterdi. Zaten ana karakter. O yüzden onu da babalara koyacağım. Durun durun. Yanlış koyduk. Sevdik, sevenlere ayrılmayalım. Böyle yan yana kalsınlar Amity'yle. Pink de çok tatlı ve güzel bir karakter. Cidden kendisini çok seviyorum. Ben ya güzel koyacağım ya. Babalara koymak istemiyorum onu. Babaları hak etmiyor. Geldik Amity'nin annesine. Bu kadını hiç sevmiyorum ya. Çok kötü davranıyor çocuklarına. Hep kendi istedikleri gibi olmasını istiyor çocuklarının. O yüzden sen de öl ya. Gerçekten öl.
Ya bu karakter de eğlenceliydi, güzeldi ama ortaya gider ya. O kadar abartılacak bir karakter mi değildi. Neydi bunun adı? Kikimora mıydı? Bir şeydi ya bu kadının adı. Kikimora mı neydi bu kadının adı? Lan bu yine iyi ya. Şunun üçlüden iyidir. Bunun kötünün iyisine koyarız. İkisi güzeldi bence ya. İkisini de çok severim. Bunları ortaya koyalım. Evet arkadaşlar, sıralamamız bu şekilde oldu. Böyle bir acemiydim bu videoda. Çünkü ilk kez böyle bir sesli video çekiyorum. Bundan sonra dizi, film, oyun, çizgi film ve benzeri şeylerin eleştirini yapacağım inşallah. Yani istediğiniz şeyi yazabilirsiniz yorumlara. Bana öneri de verebilirsiniz. Yani çok sevinirim. Hadi arkadaşlar, o zaman Allah'a emanet olun. Görüşürüz.